Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Merhabalar. Bugün size Yılkent'in birinci bölüm gezinti birinci bölümünü göstereceğim. Evet, biraz kasıyor, normaldir çünkü ne zamandır beri video çekmiyorduk. Video çekmemizin sebebi kocaman bir şehir kurmamız. Ve kanalımıza yeni arkadaşlar katıldı. O arkadaşlar için hayretten video çekeceğiz. Bugün size binaları tanıtacağım. Bugün size sistemi göstereceğim. Evlerimi göstereceğim. Evet. Bu araba. AYM Şeker Sercan Eczanesi Camii Borsa Merkezi Devlet Hastanesi. Ne gidiyormuş bu araba? Giriş yapalım. Ama Kızıltaş'tan olduğu için açık kapatabiliyorum. Evet. Şu anda gidelim. Böyle çeşme diye çeşme gibi düşünün. Müzik diski. Sonra içi boş. Böyle bir yerimiz var. Mesela üst kata çıkalım. Burası da ev. İşte girdik. Burası da aynı. Bu oda standart yani. Değişiklik yok. Evet, değişiklik yok. Oda standart. Evet, oda standart. Devam edelim. Odalar standart olduğuna göre buz pistine gidelim. Buz pistine girdik. Sanki yanlış olan gerek yok. Çıkılmaz zor yerden girmişiz. Çıkış tarafa gösteriyor. Burası kasa arkası. 4 saat ücreti 70 TL. Saat ücreti 25 TL. Bir bakalım şöyle. Dizlik ve gaz falan girmeyelim diyor. Biz tabi gireceğiz. Dizlik mi kaslarımızı almayalım. Hadi onun dediğini yapalım. Dizlik ve kask takalım. Bir bakalım dizlik ve kask bulmak için hemen şöyle yapalım. Savaşa girelim. Tek bir pantolonla isteyelim. Hiç uğraşmayalım. Onun dediğini yapalım. Kaslık. Bir de patene benzettiğimiz ayakkabıları giyelim. Evet, giyelim bunları. Evet, kaskımızı takalım. Ve pantolonumuzu giyelim. Evet. Şu an dediğini yaptık. Ve içerideyiz. Hop.
Evet, böyle bir şey. Buz pisti. Evet, şunları çıkartalım. Devam edelim. Devam ediyoruz. Buz pisti hafta sonu 10, kapanış 23. Açılış 10'daymış, kapanış 23'teymiş. AVM. Burası da ufak ufak evlerin olduğu yerler. Evlerin üstündeki güneş enerjisi. Köylüler sesi. Aha, yapıyorlar. Bakalım burası neymiş? Telefon kulübesi giriş. Yılım Kent İş Bankası. Bakalım İş Bankası'na. İyi harf koymuşlar paraya. 105 92 girelim. Evet, bilgisayara benzetmişler. Evet, burada da YL var. Para anlamına geliyor yani. Bir müzik gelelim, bir tane üst kata çıkalım. Kişisel danışma. Burası hep kişisel danışma. Bu çeviren Yılkent İş Bankası Müdürlükmüş burası. Evet, müdürlük. Yılmaz ya. Devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Aşağı inelim. Bir de karşı tarafa bakalım. Dosya kütüphane. Öldürelim. Öldürdük. Tarih, biyografi, macera. Bu bölümmüş. Çocuk kitapları, hikaye, masal. Bu bölüm. Kişisel gelişim, aşk. Bu bölüm. Roman, araştırma yazarı. Bu bölüm. Bastı boş. Bir girelim bakalım roman araştırmaya. Girdik. Arada çıkış yok. Ne bu yolu geri gitmek zorundasınız. Evet, bunlar kafalar. Alamasın diye yapmışlar. Bilgisayarlar. Ona ses çıkarıyor. Bilgisayarlar bunlar. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Minecraft oyunlarına abone olursanız çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. İyi günler dilerim. İyi akşamlar.